Bu Türkiye genelinde tatile gelen öğrenciler için kısa süreli yaz Kur'an-ı Kerim kursları açıldı. Gerek camilerimizde ve gerekse Kur'an kurslarımızda bu kurslar açılmıştır. Bizim Batman merkezinde 117 tane camide, köylerde de 49 tane camide ders verilecektir. Ayrıca il merkezindeki mevcut olan 49 tane Kur'an kursumuzda, 43 tane Kur'an kursumuzda da aynı şekilde kısa süreli yaz kursları başlamıştır. Bu kurslarda kayıt yapmak isteyen vatandaşlarımız, çocuklarını kaydedecek vatandaşlarımız yaz sınırı kalktığı için istedikleri Kur'an kursu ve camide çocuklarını kaydeder. Herhangi bir belge istenmeyecektir. Sadece mevcut olan dilekçeyi doldurup, eğer küçük yaşta olan çocuksa dilekçesini velisi imzalayıp, doldurup imzalayıp Kur'an kursu veyahut da cami hocasına teslim edecek. Bu şekilde kursa katılmış olacaktır. Kurs 18 Haziran 17 Ağustos tarihleri arasında 3 bölüm şeklinde 1. bölüm, 2. bölüm, 3. bölüm olarak 3 bölüme ayrılmak suretiyle ders tedrisat yapılacaktır. Ve bu tedrisatın memleketimizin evlatlarımız için hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Mevla'dan diliyoruz.
Bir başına ayıp ona öğretim. Bu şey
Öğretiyormuş gibi yaptım.
Ne?
Çocukların yaz tatiline girdiği bu günlerde Türkiye genelinde olduğu gibi bizim ilimizde de bütün camilerimizde, Kur'an kurslarımızda, köy camilerimizde kısa süreli yaz kursları başlamıştır. Bütün öğrenciler yaş sınırı olmadan kayıt yaptırabileceklerdir. Kayıt için herhangi belge kayıt gerek olmaz. Sadece bir dilekçeyle başvurur. Kendisi çocuk küçükse velisi imza, büyükse zaten velisinin de imzalamasına gerek yok. Bütün merkezde 117 tane camimizde, köyde de 49 tane cami, Kur'an kurslarımızda da 43 tane Kur'an kursumuzda kısa süreli yaz kursları başlamıştır. Ve bu kurslarda bu sene diğer yıllara nispetle çok yoğun bir talep var. Çünkü yaş sınırlaması olmaması hasebiyle yoğun bir talep var. Bu yoğun taleple imamlarımız eğer baş edemeyecekse gereken tedbirler alınacaktır. Şartları tutan fahri öğreticilerle bu ihtiyacı karşılamaya çalışacağız inşallah. Allah bütün öğrencilerimize
T, D, Cim, A, F, Dal, Zel, Ra, Zeyn, Sin, Şin, Sad, Dad.
Hocam bana da ver. Hocam bana da. Hocam bunlar.